Yeis öyle, öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı seyret ne olursun. Azmiyle ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu vicdanını bağlar. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş de senindir. Kurtulmaya azmin niye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Allah'ın rahmetinden asla ümidinizi kesmeyin. Allah'ın rahmetinden asla ümidinizi kesmeyiniz. Çünkü kafirler güruhu dışında hiç kimse Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Yusuf Suresi 87. ayet. Necip Fazıl, mümin sıkıştırılmış şeker gibidir. Deryayı tatlandıracak güce sahiptir der. Deme şunun için öyle, şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonunu seyreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Ümit Hazreti Adem Aleyhisselam, yeis ise şeytan ile bütünleşen bir kavramdır. Hazreti Adem ümidine sarılmış ve kazanmış. Şeytan ise benliğine yenilmiş. İnsanları yoldan çıkarmak için yeisi bir silah olarak kullanmış. Ümit ve yeis, iman ve şirk gibi Ademoğlunun tarih boyunca temel ikilemlerinden biri olmuştur. Müşriklerin sesinin duyulduğu o nurlu mekanda Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Sıddık arkadaşına radıyallahu anh, sen hiç tasalanma, zira Allah bizimle beraberdir. Tevbe suresi 40. ayet diyordu. Sebepler sükût etmişti ama sebepleri de yaratan vardı. ALLAH'A güven Efendimizin en önemli ümit sebebiydi.